Bu adam sadece bir hırsız değildi. O bir sihirbazdı. 500 milyon dolarlık bir elması çalma yöntemi o kadar riskliydi ki neredeyse hiç kimse bunu denemezdi. Tüm vücudunu beyaza boyadı ve müzenin içinde bir heykel gibi durdu. Tam anlamıyla sıradan bir sergi gibi görünüyordu. Hiçbir görevli orada duran kişinin aslında bir suçlu olduğunu fark etmedi. Ama asıl oyun henüz başlamıştı. Elinde bir kitap vardı. Kitabın içinde küçük, gizli bir kontrol paneli vardı ve bunu küçük bir siyah arabayı kontrol etmek için kullanıyordu. Araba bir kolonun arkasından çıktı ve zemine çizilmiş siyah bir çizgi boyunca hareket etmeye başladı. Her detay milimetreye kadar planlanmıştı. Araba o kadar kusursuz bir şekilde desene karışmıştı ki hiçbir kamera hareketi fark edemiyordu. Bir an için planın başarısız olacağı gibi göründü. Bir görevli arabanın tam yoluna girdi ve durdu. Radyo ile bir şeyler söyledi ve orada bekledi ama hırsız paniğe kapılmadı. Araba görevlinin ayaklarının altından sessizce kaydı. Araba elmasın bulunduğu cam vitrinin yanına geldiğinde asıl gösteri başladı. Araba zıpladı, kendini cam ile kaide arasına sıkıştırdı ve dikey yüzeyde tırmanmaya başladı. Tam doğru noktaya ulaştığında araba dönüştü. Küçük bir robot kol çıktı, elması dikkatlice aldı ve hemen yerine bir üç boyutlu hologram yansıttı. Hologram o kadar mükemmeldi ki yakından bakıldığında bile gerçek ile sahte arasındaki fark anlaşılmıyordu. Elmas artık o dahinin elindeydi. Sessizce ve fark edilmeden yürüyerek uzaklaştı. Görevli hala heykelin yanında devriye geziyordu, tamamen farkında olmadan. Ama tam hırsız ayrılırken hiç kimsenin beklemediği bir şey oldu. Omzu yanlışlıkla bir polis memuruna çarptı. Memur döndü, onu dikkatle inceledi ve o anda gözlerinde bir şüphe belirdi. Her şeyi çözmüştü.